Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Shadow Fight ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. on yedinci bölümdü yanlış hatırlamıyorsam. Bugün sizlerle biliyorsunuz en son Hermit'in kılıçlarını almıştık ama Hermit'in kılıçlarını ben kullandım, çok sıkıntılı. Hermit'in kılıçlarıyla kasabı yenmeye çalışacağım ama bu bölümde değil. O bir sonraki videoda büyük ihtimal olacak. Neyse, o önemli değil. Biz şimdi şu kılıcımız vardı, bunu aldık. Bunu yükseltelim. Evet. Büyümüzü yükseltelim. Tamam. Elbisemizi yükseltelim. Hepsini tek tek yükselteceğiz arkadaşlar. Ve güçleneceğiz yani. Güçlü olacağız. Anladınız mı beni? Evet, bayağı bir... Bu hala ılgın, yemin ediyorum. Böyle olmamalı. Bugün sizlerle hayatta kalmayı deneyeceğiz. Evet. Ne haber hayatta kalma? Ben Gölge. Evet. Biraz müziği aksiyonlu ve güzel olmasa da ve bir hayatta kalmamız var. Kardeşim beni zorlama bak, video çekiyorum. Normalde video dışında hiç böyle değil abi. Direkt ölüyor. Videoya girince adam bir güçleniyor yani. Evet, hanım abla bak. Yani bu şeyler sana yakışmıyor. Öl yani, öl böyle öl. Arkadaşlar Ramazan ayındayız bildiğiniz gibi. Yani bu video attığımda umarım Ramazan'dayızdır. Bakalım kaça kadar çıkacağız. Öl artık kardeşim benim. Öl yani ya. Öl değil mi ölsün ya? Ya ciddi misin sen ya? O kadar büyük topladım. Senin ağzını gözünü yamultacağım, beklesen. Arkadaşlar bu arada kanala like atıp abone olun. Arada böyle hatırlatıyorum. Unutuyorsunuz çünkü. Evet, yendik. Benim ninja karakterim be. Evet adamım, ne haber? Çok yakında arkadaşlar bilgisayarda oyun videoları gelecek. Sadece sabredin. Ben o işi halledeceğim arkadaşlar. Granny Recaptured videosu gelecek size söz umarım yakında. Of, bu sefer kurtulamadık yer. Seni sarı kafa. Sarı kafayı da yıktım arkadaşlar. Round yedi, round on yapar mıyız lan?
Hero Flex. Hayır. Bana bana vurma. Bana vurma. Ben öyle adam yenerim arkadaşlar. Evet, şunu da bir yenelim. Yenelim de aklı başına gelsin. Evet kardeşim, öl artık. Öldü Allah'a şükür. Yani biz bunları öldürüyoruz diye günah falan girmiyoruz değil mi arkadaşlar ya? Evet, sen de öl kardeşim. Bak bu da kurtuluyor. Niye benim büyümden kurtuluyorsunuz lan? Benim büyüm atılmak için var, anladınız mı? Yani artık kasap sıktı diye düşünüyorum size. Wasp'a geçmemiz lazım artık. Kasapçı. Allah! Uf, ölüyordum. Öldüm hatta yani. Hayır. Hayır. Arkadaşlar ya. dokuzda da ölmezsin ya. O büyüyü yemeseydim ölmezdim bu arada, açık konuşayım. Neyse. Bu adamı geçelim. Dağ yani. Bildiğiniz dağ gibi adamla çalı gibi adam karşı karşıya. Ama yeneceğimizi düşünüyorum. Yeneriz yani, değil mi? Yeneriz. Yeneriz adam. Öl lan. Öl. Kenara sıkıştırıp dövüyorum arkadaşlar koskoca dağı. Şu kaslarına bak. Bir de benim mıymıntılığa bak. Harbi mıymıntıyım ha. Yani gölge mıymıntı. Ama niyeyse gölge dağı öldürüyor. Yok yok kardeşim. Evet. Dağ da öldü arkadaşlar. An itibariyle dağı mağlup ettim. Dağcım yani. Bana meydan okuyamayacağını anlayıp kendini bıraktı kollarıma. Evet, hepsinin... Ya bunun gücü full değil. Hepsinin gücü full. Niye bu hala ılgında, ben onu anlamadım. Yenebilir miyiz? Okuyorum. Reaper. Kanın yumuşak fısıltılarının benimle konuştuğunu duyuyorum. Gel ve seni bu hapis kozadan kurtarayım. Tamam bebeğim, geliyorum. Bundan sonra kasap. Bunun kan biçicisi var bu arada. Olsun, bana hiçbir şey fark etmiyor. Şimdi bunu yeneceğim arkadaşlar. Ya belki yenemeyeceğim ama ılgın çünkü. Zor. Zorun zoru. Bakın, kan biçici birini yenmek istiyorsanız yakın durmayın. Ay yakın durun, yakın durun. Uzak durmayın. Hadi lan. Öl lan. Soytarı.
Hadi. Öldü, ilk round benim, ilk round benim, vallahi benim. Ilgın adam. Şimdi sinirlenmesin. Bence direkt bana vurmaya çalış. Yok, vurmadım lan. Adam. Öl lan. Kan da çıktı. Alır mıyız lan? Çok iyi oynadık şu an. Oldum lan, oldum, hem de bir round bile alamadım lan. Ilgınken Meksika soğukluğu. Altını da kaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ılgındayken Reaper'i yendik. Yenilgimin anlamı yok. Bu adam mezarın olacak. Kasap hayatını sonlandıracak. Aynen kardeşim. Sen tamamsın. Bana bir şey olmaz. Sen yanarsın. Altı altın aldık. Güzel. Kasapla karşılaşma teklifi kabul edildi. Bu bölümde mi yoksa bir sonraki bölümde mi? Değil tabii ki de bir sonraki bölümde arkadaşlar. Bir sonraki bölümde, yani on sekizinci bölümde kasabı öldüreceğimize size söz veriyorum. O yüzden bu bölümlerde bu adamlarla hayatımıza devam ediyoruz. Evet, yan kesici. Yan kesicimiz var. Burada bir tane yandan kesen. Evet kardeşim. Boş yapma bana. Yani ben gitmiş Reaper'i yenmişim. Seni mi yenemeyeceğim? Yendik tesadüfen. Ya, değil tabii ki de. Yeneceğim, yenmemiz gerekiyordu yani. Evet. Öl lan artık. Yani on beş saniye boyunca beni uğraştırdığına inanamıyorum ya. on beş saniye boyunca seninle mi uğraşıyorum ben? He, yirmi saniye. on dokuz. Yani o kadar saniye bile uğraşmaya değmeyen bir adam için bu kadar uğraşmaya gerek yok. Evet arkadaşlar. kırk beş saniye zaman aşımı ve sıcak zemin diyor. Şirret. Her zamanki bölümde şirret var arkadaşlar. Yani şirret. Bildiğiniz gibi şirret. Ah, ah. Yani beş saniyeden fazla yerde kalırsak ölüyoruz. Sıcak zeminmiş. Ve zaman aşımı yani. Kenarlar kırmızı yani. Değil. Kenarlar kırmızı değil. Ve direkt şirrete vurduğum gibi öldürüyorum yani. Bu eli de böyle tamamlamış bulunmaktayız. Hadi on sekiz yap. Aynen. Profil on sekiz arkadaşlar. Evet. Bakalım neler yüksel. Oy.
Ya güzel değil ki. Bundan iyidir ama, değil mi ya? Hiç almadık. Bir alalım. iki yüz kırk beş elmas verip safir dişi aldım arkadaşlar. Bu da güzel de. Bu çok güzel ya. Ben bunu alıyorum. Aldım arkadaşlar. Başka nerede alacağız ki dedim ve aldım onu. Evet, bunu da alalım. Bunu da alalım lan. Şunu da bir yükseltelim. Evet, evet, evet. Azdık lan. Bayağı bir azdık. Bunları da yükseltelim. Başka bir zaman mı geldik dünyaya deyip hepsini yükseltiyoruz. Evet, şu an full'e full'üm arkadaşlar. Hatta kasabı yensek mi? Yensek mi lan, canım çekti. Kasap gel seni öldürelim ya kardeşim benim. Daha bu adamları yenmemişiz. Kasabı niye yenemedim? Şimdi bu adamlar böyle lokum gibi arkadaşlar. Bu silahı hep beraber deneyelim. Kasabı bir sonraki bölüme bırakalım bence. Evet, kasap bir sonraki bölüme. Of, bomba da var. Mükemmel. Evet, şimdi atak hareketini kullanacağım. Of. Yani değer mi sizce? Sizce bu paraya bu silaha değer mi? Yani çok dönüyor falan ama böyle çok güzel vuruyor. Şöyle nasıl vuruyor? Böyle de yani. Yani değer gibi değmez gibi değişik silahlar deniyoruz arkadaşlar. Böyle adamları yok ede ede neymiş? Rakip defans arttırdı. Hemen kazanmak için agresif stile uğraş. Yani farklı vuruşlar dene. Feint. Feint ilk bölümlerde çıkıyordu bildiğiniz gibi. Bu da son adamımız olsun. Diğer adamlar da diğer bölümlere video dışında birkaç tane hallederiz. Geber lan. Geber. Bombam da çıktı baba. Evet, evet. Evet, işini bitirmek üzereyiz. İşi bitti arkadaşlar. Yani ilk işi bitti tabii. İkinci roundu da var bunun. Tek roundmuş lan. Tek roundda adamı öldürdük arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar oldu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.